Bir sürü e, ustalık belgen var, bonservisin var, çalıştığın yerlerin, iş yerlerinin e, sana vermiş oldukları teşekkür belgeleri var. Neler söyleyeceksiniz?
Buradan köyden başladık. Askerlikte de marangozluk yaptım. Atölye özel kendime verdiler. Askerlikten sonra on beş gün durdum. on beş gün sonra Ankara'ya gittim. Orada devamlı çalıştım. Başarıdan dolayı bonservisimi aldım. Kurslara orada da girdim. O bonservisi aldım. Afat evlerinde üç yüz elli dairenin doğramasını taktım. Ondan sonra İstanbul'da Atatürk Orman Çiftliği'nde buralarda büyük e, inşaatları komple yaptım. on iki usta vardı elimde. Ondan sonra Almanya çıktı gittim. E, bu bonservisler hep elendi. Hep imtihandan geçtik. O, o, Stuttgart'tan Berlin'e geçtim. Berlin'de kriz vardı. Askeriye girdim. Askeriyede yirmi üç sene çalıştım. yirmi üç sene içinde bütün kırk kişinin içinde başarılı olarak döküman. Ondan sonra işsizlik başladı. Orada kapandı kırk beş senesi dolunca. Ben şeye gittim. Tabii işsizlik parası alıyoruz. Böyle çeşitli işlerde çalışıyorum zaten. Devamlı çalıştım. Çalışmak da istemedim. İnşaatta polyen olarak A'dan Z'ye aldım. Tepeden tırnağa inşaatı bitirdim. Tabii iş veriyor, işçi bulma diyor ki o gittiğim yer bize diyor Meister diploması olan lazım diyor. Bende var, bu olmaz diyor. Almanya'da yapmış olacaksın Handwerkerkammer'da diyor. Bu sefer Almanya Handwerkerkammer'a gittim. Bir sene kayıt oldum. Başkaları bir senede aldı. Ben e, Almanca zayıf geldi. Altyapı olunca iş yapıyoruz ama altyapı olmadığı için Almanca zayıf geldi. Dediler ki sen o, hoca olamazsın, e, anlıyorsun, anlatamıyorsun. Bir sene daha devam ettim yazılıyı vermek için, e, Ausbildung e, çıraklık okulu açmak için. E, üçüncü senede aldım. Topladık, işçi bulmaya gittik. İşçi bulma dedi ki kusura bakma dedi, yaşlanmışsın dedi. O zaman dedim emekli yapın. altmışında emekli yaptılar dedi.
Evet.
Durum böyle.
Mehmet abi, şimdi şu belgeden başlayalım. En yukarıdaki elinle gösterdin. Atatürk'ün bu tarafındaki belgeden.
O, o yirmi üç senede bu başarılı olarak verdikleri bonservis.
Ne bu belgenin anlamı ne?
Ee, bunu bonservisi veren subay, öyle askeri şey yok. O, şu da o şeyde şu.
Evet.
Burada bin beş yüz kişi çalıştırır, banka kurar, otel projem vardı. on milyon dolar kredi verdiler. Fakat ben giremedim, iyi ki de girmemişim. Bura dört dönümüydü, otel yapacaktık. O zaman turistik iş vardı. Şimdi biz usta olalım.
Evet, şunu bir çekeyim abi. Dur bir dakika. Bu belgeye verecekler değil mi? on milyon dolar.
Evet. Ee, tabii o İngiliz askeriyesine girerken diplomamı sordular. O diploma tercüme yaptım. Şunu da o zaman verdiler işte. Ee, Almanya'da her yerde geçer bu.
Bu diplomanın adı ne abi?
Bonservis burada yazılı.
Ha, bonservis. Onu gösterebilir misin şu belgeyi bana? Şu bonservisi.
Nerede bana ha. Şuna dur, kaç tarihinde almışız? Bonservisi şöyle koy vereyim. Ha.
İstersen getir bir açalım, içinde ne yazıyor bakalım.
Dur açacağım. Ee, bir dakika.
Yok, masaya getir ya.
Şimdi memleket, köy, evin numarası, nüfus cüzdanı, her şeyim var burada. Ha. Bunu masanın üstünde de yapabilirim.
Hı hı.
Ha.
Evet.
Mesleğimizi e, yetmiş bir senesinde almışım bak. Kaç sene olmuş? Yok. altmış beşte başlamışım, yetmiş birde almışım onu.
Evet. Yani altı senede usta olmuşsun.
Hı.
Az bir zamanda değil yani.
Ya askerlik var, bu yok. Burada ana baba, burada çalışmam yok. Ee, Nurtaç Doğrama Atölyesi. Aha. Öyle şakalı bir şey değil ki bu.
Evet. Bu senin bin dokuz yüz altmış bir yılındaki hali. Evet.
bin dokuz yüz altmış, kaç yazı? altmış beş, yetmiş bir, altı.
altmış beş.
İki sene de askerlik var.
Hı hı.
Askerlikte çok şey öğrendik.
Bir dakika. Mehmet abi şurada bir örnek var. Evet Mehmet abi şurada bir örnek var. Şunu bana bir anlatabilir misin?
Küçük bir testere var. Küçük testereyle bu platiği hazırlıyoruz, ön hazırlığına. O yavaş yavaş bunu keserek bu vaziyette bir platadan bunu çıkarıyoruz.
Evet.
Ve süs tabağı oluyor. Ondan mı diyorlar buna? Bak. Bunu karıştırıp <laughs> bulan heves ediyor buna. Bu sandık şöyle. Biraz burada açık kalınca bozulmuştur. Yani bizim bak şunlar sekiz yüz senelik burada dolap var. Yani masa var. Bunlar hep biz aldık bunları, aynısını tatbik ediyor. Burada diyorlar ki bunu internete verelim, lazerle yapalım dediler. M D F'den olmaz mı dedim ben. <laughs> Yapamayız diyorlar o zaman. Ağacı tanıyan yok. Yavruları.
Bu sekiz yıl öncesinin projeleri öyle mi?
Ya. Ha. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz on, biz bin sekiz yüz otuz
Hı hı. Ne yazıyor orada?
tarihi yazıyor.
Hayır, yazıda ne yazıyor?
Bürger Museum şeyin belediyenin müzesini den almışlar onu. Bu çok da yirmi senelik bir şey alalı eskide. O zaman almışlar.
Abi yirmi senelik olur mu? bin sekiz yüzden bahsediyor.
İşte tabii fakat şeyin belediye alalı yeni almış, yani yaptırmak için okula veriyor.
bin sekiz yüz on ne demek? bin dokuz yüz on üç, iki yüz on yıllık bu.
Ha.
iki yüz on yıllık.
Evet. Yani dur bakayım. on dokuz senelik.
on dokuz senelik değil abi, on dokuzuncu yüzyıl demektir o.
Yok. Hayır.
bin yedi yüz seksen yazıyor bak.
Bin, bin yedi yüz seksen on dokuz Jahre, ha, sene yazılı.
Evet. on dokuz sene.
Jahre sene demek. on dokuz sene.
Jahre asır demek abi. Asır.
Ha ha, asır.
Asır. Her asır e, bir yüz yıla bir asır denir.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu on dokuzuncu yüzyıla ait demek bu.
Tamam. Çok eski bir kitap var yukarıda.
Hı hı.
Yani göreceksin. on asırlık yazılı her şeyler.
on asır bin sene demek zaten, evet.
Tabii. İşte şunlar o asırlık şeyler. Ya bunu canlandırsan dünyanın dört bir tarafına işlem yap.
Evet. Hangi belediyenin şeyi bu?
Bu öyle tahmin ediyorum ki Berlin Belediyesi'nin, Bürgeramt Almancası bu.
Hı hı. Evet, Berlin Belediyesi Müzesi'nden almıştım bunu.
Hı.
Burada ne anlatıyor bu albümde?
Onlar okula almışlar. Okuldan verdiler biz bunu ders yaparken.
Hı hı.
Okulda verdiler bize. Bu eski atölye bunlar.
Hı hı.
Şimdi şura çok önemli. Baksana. Bu bak şu masalardan var. Kurduğumuz zaman. Meisterstück e, okulda bitirdiğimiz e, iki bin yedi okulu bitirdim. Şu kompütör Elif'te, kompütör kursunda, e, tablet kursu. Onları ben hep gördüm. Beş sene evvel program değişiyor. Hükümsüz. Şu benim okul arkadaşlarım. Tamer Beytoğlu benim hocamdı. Sen bunu tanıyor musun? Ankara'da bu.
Anamurlu değil mi bu?
Anamurlu. Ben onu başı koydum. Bak ismi yazılı orada. Ee, ortak pazara girmeden para birimi bunları yaptım. Türkiye iş kuracaklara işletmecilik eğitimi. Bunu askeriyeden verdiler. Bu çok önemli bir şey yani. Bu Ustalıktan ileri, generallıktan <laughs> ileri bir şey.
Şey mi bu Alman askerler mi? Alman askerler yerinde mi?
İngiliz askeriyesinden verdiler bunu. Şunlar e, e, daha şunun bir çeşidi. O da o, o da o bak.
Evet.
O en son hatıra verdiler işte biz bunu. doksan dörtte kapandı. kırk beş senelik bu askeriye orada. Barış gücü. Ee, okulda e, e, maşine Lehrgang diyorlar. Ee, okulda ders veriyorlar. Ee, oradaki makineleri bütün kullanıyorsun. yirmi tane makine var. Her çeşit. Yani o kadar sağlıklı, zengin bir atölye. beş sene, on sene kullandı mı devlet alıyor, yenisini veriyor makinenin. Orada ağaçtan adam yapan kişiler var. Bak şu görünen hep orada yapılıyor, çıkıyor. Her sene seksen yüz tane talebe çıkarıyor. Hepsi böyle de eğitimli. Burada çeşitli makinelerde çalıştığımız derste verilen sertifika. yirmi üç sene girdik. üç ay deneme var. üç ay sonra alıyorlar oraya. Çeşitli işlerde çalışıyorsun. kırk tane işçi vardı burada. Şimdi yazmış da sağlık ücretlerimizi bak. yirmi üç sene çalıştıktan sonra yetmiş dördün dördüncü ayında firma kapan, firma kapanmış ve bu başarı belgesini vermişler.
Nisan'ın onunda.
Adamların özgeçmiş.